Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sınav anında tüm başıma gelenleri anlatıyorum. Videoya geçmeden önce sizlere çok kısa bir duyurum olacak. Kendi kurduğum site olan sınavdayım.net'e genel denemeler ekleyeceğiz. Bu denemelere hepiniz ücretsiz bir şekilde erişebileceksiniz ve online olarak çözüp sonuçlarını anında öğrenebileceksiniz. Şu anda denemeleri sisteme yükleme aşamasındayız ve yakında bu yükleme aşaması bitecek. Genel deneme yüklenene kadar sitemizde bulunan branş denemelerini de çözebilirsiniz. Sitemizde bolca branş denemesi var. Sınava dair bütün her şeyi bulabileceğiniz bu siteye erişmek için web tarayıcınıza sınavdayım.net yazmanız yeterli. Şimdi videomuza geçelim. LGS'de başına ne tarz durumlar gelmişti şeklinde sürekli olarak bana yorumlarda soru soruyordunuz. Ben de bugün bu videoyu çekiyorum. Bence fazla vakit kaybetmeyelim ve ilk yaşadığım durum ile başlayalım. Ben bu yaşadığım durumları zamana göre sıraladım. Sözel bölüm öncesi, sözel bölüm, sözel ve sayısal bölüm arası, sayısal bölüm ve LGS sonrası. İlk olarak sözel bölüm öncesiyle başlayalım. Birinci yaşadığım durumu okula girerken yaşadım. Sınav başlamadan önce okula girerken az da olsa üstünüzü arıyorlar arkadaşlar. Çünkü bazı zamanlarda kopya çekme girişimleri yaşanıyor. Görevliler üzerimizi ararlarken yanımdaki bir çocuğun cebinden silgiler çıktı ve bu silgilerin üzerinde de yazılar yazılıydı. Bu kişi kopya çekmek için silgilerin üzerine kısa kısa formüller yazmış. Görevliler bunu fark etti ve silgilerini aldılar ama çocuk hemen savunmaya geçti. Bu kişi çelişkili bir şekilde savunma verdiği için görevliler çok sinirlendiler. Çünkü çocuk ilk olarak dün fen dersi çalışmıştım, o zamandan kaldı silgiler dedi. Sonrasında da matematik dersi deyince görevliler kopya çekmek istediğini fark etti ve bütün silgilerine el koydular. Belki okulun yaptığı denemelerde kopya çekmeyi denemiştir ve iyi bir sonuç almıştır. Ama 1 milyon kişinin girdiği sınavda da kopya çekmeye çalışmak bence cesaret ister. Şimdi ikinci yaşadığım duruma geçelim. Sınava gireceğim sınıfa ilk girdiğimde sıramın sallandığını fark ettim ve görevliye hemen sıramın değiştirilmesini istedim. Çünkü sallanan bir sırada ders çalışılmıyor. Sınav gözetmenimiz biraz inat etti ve öyle bir hakkımın olmadığını söyledi. Ama ben önceden hazırlıklı olduğum için kuralı hocaya söylemiştim ve ikinci gözetmen hocamız sıramı değiştirmişti. Eğer LGS'ye gireceğiniz sınıftaki sıranız sallanırsa böyle bir hakkınız var arkadaşlar, sıranızı değiştirin. Çünkü önemli bir sınav, dikkatiniz dağılmasın. Şimdi üçüncü yaşadığım duruma geçelim. Kodlama kağıtları dağıtıldıktan sonra sizin imza atmanız gerekli. Sırasıyla herkese kağıt getiriyorlar ve imza atıyorsunuz. Ama bir kız o kadar abarttı ki bastıra bastıra yapmış ve kodlama kağıdını delmiş. Gözetmenlerin yanında ikinci bir kodlama kağıdı varmış. Bu nedenle kızın kodlama kağıdını değiştirdiler. LGS'de sizlere dağıtılan kodlama kağıtları çok ince. En hafif bir bastırdığınızda bile kağıt delinme aşamasına gelebiliyor. Bu nedenle dikkatli bir şekilde kodlama yapmanız lazım. Yoksa sizin de kağıdınız delinebilir. Kağıt çok ince olduğu için ben sınavda kurşun kalem kullanmanızı öneriyorum. Uçlu kalem biraz daha fazla basınç yapıyor. Bu nedenle uçlu kalemle kodlama kağıdını delebilirsiniz. Şimdi dördüncü yaşadığım duruma geçelim. Sözel bölümün ortalarına doğru sınıfımdaki bir kız gözetmeni yanına çağırdı. Sınav gözetmenine çözemediği bir sorunun cevabını sordu. Sınav gözetmenine soru sorduktan sonra Ben çok fazla sinirlendim. Çünkü sürekli olarak soru soruyordu ve sınıftaki herkesin dikkatini dağıtıyordu. Özellikle Türkiye geneli sınavlarda çok acil olmadığı müddetçe gözetmeni yanınıza çağırma gibi bir imkanınız yok arkadaşlar. Eğer önemli bir sınava giriyorsanız sınava girmeden önce sınav kurallarına bir göz atın. Çünkü gerçek sınav çok farklı. 5. yaşadığım durumu sözel ve sayısal bölüm arasında yaşadım. Sözel bölümde sürekli olarak gözetmene soru soran kızı sayısal ve sözel bölüm arasında buldum ve onu sert bir dille uyardım. Çünkü sürekli olarak dikkatimi dağıtıyordu. O kıza LGS'de olduğumuzu hatırlattım ve bir daha yapmamasını istedim. Ama kız biraz inadına yapıyormuş gibi, nedenini anlamadım. Eğer sizin de sınıfınızda bu tarz kişiler olursa gidip onları uyarın bence. Çünkü önemli bir sınav ve dikkatinizin dağılması çok kötü olur. 6. yaşadığım durumu sayısal bölümde yaşadım. Sözel bölümde gözetmene sürekli olarak soru soran kız sayısal bölümde de bu sorularına devam etti. Sayısal bölümün başlarında bir anda ayağa kalktı ve gözetmen öğretmenin yanına gitti. Normalde sınav anında ayağa kalkmamanız gerekli. Ona rağmen kalktı. Ardından sözel bölümde bir soruyu yanlış işaretlerini söyledi ve kodlama kağıdını istedi. Cevabını bildiği bir soruyu neden sordu hiç bilmiyorum. Muhtemelen inadına yapıyordu. Sınav gözetmeni kodlama kağıdını vermedi. Çünkü sınavın kuralları belli. Sayısal bölüm bittikten sonra sürekli olarak soru soran kızı bir köşede kıstırdılar. Ardından dövdüler. Sınıfımdaki kişilerin o kızı dövmesi çok da iyi bir davranış değildi ama o kızın davranışları tamamen sorumsuzcaydı. Önemli bir sınava giriyorsanız en azından kurallarına bir göz atın. 7. yaşadığım durumu sayısal bölümün sonlarına doğru yaşadım. Bu arada bu anlatacağım durum gerçekten çok komik. Sayısal bölümün bitmesine 5 dakika kala ben kodlama kağıdımı vermiştim ve masamda oturuyordum. Önümdeki bir kişi matematikten hiçbir soru çözmemişti ve sallama yoluna gidiyordu. Sallama yöntemi de bayağı garipti. Kalemini havaya atıyordu ve kalemi hangi şıkta durursa o şıkkı kodlama kağıdına işaretliyordu. Bu kişi sürenin yetmediğini fark ederek kodlama kağıdını yan çevirdi ve matematik bölümüne ismini yazdı. Şöyle bir düşününce sınıfımdaki kişilerin ne kadar sorumsuzca davrandığını anlayabilirsiniz. Bunun en büyük nedenlerinden birisi de LGS kurallarının bu kişilere öğretilmemesi. Eğer sizin gireceğiniz sınıfta da bu tarz kişiler olursa onları mutlaka uyarın. Ayrıca sınava girmeden önce de kurallara mutlaka göz atın. Gelecek günlerde son bir hafta ile ilgili bir tane video gelecek. Bu videoda son bir haftada neler yaptığımı anlatacağım. Buna ek olarak da LGS sınav günü taktikleri adında bir video yüklemeyi düşünüyorum. Bu harika videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gelecek videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca her hafta kanalımın katıl kısmına da videolar yüklüyorum. Sadece 5 TL karşılığında bu içeriklere ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videolara kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.